Şimdi bu Neretzes'in Sancağı göreviyle ilgili e, Epikrotea'ya gideceğim. İstiana ile konuşmak için. E, Epikrotea'da o kişiyi bulacağım. İşte Asil'i bulacağım. Bu şeyi bitirdim bu arada. on tane Asil'le konuşma görevini bitirdim. Neretzes'in sandığı görevinde, ilk başta aldığımız görevde. İstiana'nın evine giriyorum. Bayan mıymış bu? Evet. Beni bağışla diyor. Seni tanıdığımı sanmıyorum. Tanışalım. Ben İstiana. Bir zamanlar çok güçlüydüm diyor. Benden ne istediğini merak ediyorum diyor. Söyleyelim.
So what brings you to me?
Oo. Konuşuyorsun. <laughs> Harika. Evet, ejderha sancağının bir parçası var bende.
Is that true?
Evet, doğru.
You may have one piece of the banner, but it's of little use in itself. You'll have to find the other parts.
Kendi başına işe yaramaz diyor.
But once you can bring together the pieces, you'll have something of tremendous value. The banner of Calradius is part of a legend. If you can find the missing pieces, I'm sure I can find someone who'll take it from your hands.
Burayı İngilizce yazmışlar ama diyor ki eğer onu bulursan diyor sana iyiye kullanman yönünde yardımcı olurum mu diyor. Öyle bir şey söylüyor.
Before I reveal that information to you, I need to know more about your intentions.
Neretzes'in sırdaşıymış. O çok iyi bir imparator değildi diyor. Fazla inatçı ve ilkeliydi. Muhtemelen onu zehirlemeliydim. Neretzes'e hizmet ettiğim on yıl içinde işlediğim bütün cinayetler bir ordunun işleyeceklerinden daha fazla diyor. Hmm. Kirli işlerini yapıyordun yani. Eğer diyor sancağı imparatorluğu kurtarmak için kullanmayı planlıyorsan anlatacağım diyor bildiklerimi. Tam tersi ise yardım etmeyeceğim diyor. Evet, yani tabii ki sancağı imparatorluğu kurtarmak için kullanmayı planlıyoruz.
Good. Then I will tell you what I know. I heard about one other piece. I do not know where the other pieces are.
Nerede?
You may need to keep searching for them.
Ben de bilmiyorum nerede olduğunu.
When you have recovered all the pieces, return to me and I'll help you put them into use.
Evet. Nerede bulacağız parçayı? Görevi aldık.
Şimdi burada e, sığınak var. Sığınağın işaretlenmiş olduğunu gördüm. O yüzden oraya geliyorum şu anda. Bunu ben işaretlemedim çünkü. Bakalım. Evet, gece çökene kadar bekleyelim. Saldırıyoruz. Evet, adamlarımı saldım. Evet, sığınağı temizledik. Bir tek bunlar kaldı. Mornit Qual Bitter veya her nasıl okunuyorsa. Evet, oradan çıktık. Sığınağı temizledik. Burada herhangi bir parça yok. Ee, evet. Evet, geldi işte. Şimdi e, Marunat'a gitmem gerekiyor. Zaten iki tane şehir vardı işaretlenmiş. Burada da Arzagos'ta görüşeceğim. Ee, bu adam e, yok etmek için kullanıyorum, kullanmayı planlıyorum seçeneği çıkıyor sadece burada. O yüzden bunu seçmek zorundayım. Diğer konuşmalar aynı. İstina'yla aynı şeyleri görüşüyoruz. Aynı şeyleri konuşuyoruz. Ama tamam, bu adam sadece yok etmeye planlamış kendini. Evet, buradan çıkalım. Burada da bir sığınak var. Yine işaretlenmiş. Ee, buradaki sığınağa da gireceğim. Evet. Bu sığınağa da giriyoruz. Orada sonuçta sığınaktaydı diğer parça. Burada da bu sığınak işaretliydi. İşimizi buradan çözeceğiz diye düşünüyorum. Buradaki eleman da geldi. Karşı karşıya geldik. Yine düello yapmayacağım. Evet. Süper. Burayı da hallettik. Buradaki alacaklarımı da alayım.
Evet, kapasiteyi aşmadık. Ve beş bin üç yüz elliye yükseldi kapasitem. Evet, bütün hepsini toplamış olduk böylece parçaların. Harika. Şimdi adamlara görüşebiliriz şimdi gidip. Önce Arzagos'la görüşelim. Marunat'ta. Evet, görev menüsünde Ejderha Sancağı'nın topla görevinde bütün parçaları toplamalısın diye topladık. Hepsi bizde. İstiyana ve veya Arzagos'a dön diyor. Ben ikisiyle de bir görüşeyim ya. Yoksa Arzagos'ta görüşeyim. Krallığı yok etmek için kullanacağımı düşünürsek Arzagos'ta görüşeyim. Uzun zaman oldu. Kaybettiklerini zannettikleri şeyi karşılarında görecekler diyor. Gökler seni yüce bir amaç için seçti. Sana Sancak Bey dememe izin ver diyor. Tamam, diyebilirsin tabii ki. İmparatorluğu nasıl yıkacağımıza gelelim. Ya kendi krallığını kuracaksın diyor ya da mevcut krallıklardan birini destekleyeceksin diyor. Tabii ki kendi krallığımı kurmak istiyorum. Ne yapmam lazım? Ün kazanmış olmam lazım. Adam toplamam lazım. İmparatorluğa bağlı olmayan bir yerleşim alanına hükmetmelisin. Hazır olduğunda beni bul. Mevcut bir kralı nasıl desteklerim? Liderleriyle konuşarak. İyi, anladım. Tamam. Warband'dan alışık olduğumuz şey. Evet, buradan ayrılabiliriz. Arzagos'ta işimiz bitti. Şimdi normalde e, İstiyane'ye gitmeyecektim ama burada diyor ki İstiyana ile konuşmak ve onun fikirlerini almak isteyebilirsin diyor. Fikirlerini alabiliriz yani. Sorun yok. Kendi krallığımı oluşturmak için tabii biraz yol yürümem gerekiyor. Evet. Epikrote'ye geldim. İstiyana ile görüşüyorum şimdi. Doğumunda görülen ilahi alametler gibi şeyler. Bu da Sancak Bey olarak tanıtacak beni. İki seçeneğim var diyor. Aynı şeyler. Arzagos'un söylediklerinin aynısı. Hazır olduğumuzda hangisini bulacağız? Mevzu o. Bunlara işimiz yok. Çünkü kimseye muhtemelen kimsenin krallığını desteklemeyi düşünmüyorum. Direkt kendi krallığımı kurmaya çalışacağım. Bakalım tabii başarılı olabilecek miyim? Öyle kolay değil. Görevlerimiz arttı.
Ya imparatorluğa bağlı birini destekleyeceğim. Ya da kendim bir imparatorluk kuracağım. Aslında bu ikisi iki dört aynı görev. Sadece farklı kişilere ait. İkisini İstihan'dan aldım, ikisini Arzagos'tan. Yapacağız ya. Dur bakalım.